Selamlar millet, hepiniz hoş geldiniz. Ben Volkan. Bugünkü videomuzda yine mid lane'in en güçlü şampiyonu olan, metanın mid lane kralı olan Cassio ile oynayacağız. Girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz. Önceki videolarda zaten oynamıştık ama yine tekrardan oynamamı istemişsiniz. Bayağı bir beğenmişsiniz abi. Şampiyon gerçekten güzel. Oynaması bir hayli keyifli. Maçları taşıması da bir o kadar kolay. Gerçekten metada olmasının hakkını veriyor. Ben Cassio'nun gücünü aşırı derecede beğeniyorum. Daha önce de söylediğim gibi Challenger'da falan karşıma geldiğinde direkt banlıyorum abi. Eğer banlamazsak da picklemeye özen gösteriyoruz. Burada bir hayli oynaması kolay. İlk yetenek olarak Q'yu açıyoruz. Rakibimize sürekli early game'de bu şekilde Q takası yapıyoruz abi. Hop kafasına Q'yu bıraktığımız gibi hareket hızı kazanıyoruz. Burada güzel bir gank ve rakibin kolayca flash'ını aldık. Yakıcı bir matchup olduğu için karşımızda aslında koridorda rahatız. Fakat 3 level'da çok dikkat etmemiz lazım. Bu arada bu videoya sizlerden 1000 like bekliyorum abi. Like butonunu patlatalım, etkileşim sayısını arttıralım. Onun da haricinde zaten like atıp kanala abone olan ve yorumlarda Sihirdar nickini yazan 2 kişiye 400 RP vereceğim. RP fiyatları da zamlanmışken yani RP çekilişlerine katılabilirsiniz. Eğer bana RP lazım değil diyorsan destek olmak amaçlı kesinlikle like atmayı unutma abi. Hemen tekrardan QE takasları. Bak adam benimle takasa giriyor ama hiç sıkıntı yok. Çünkü Conqueror direkt stackleniyor bizim. Rakipte de Conqueror'ı var ama bizimkisi burada daha etkili. Çünkü uzakçı olduğum için rakibimi sürekli bu şekilde uzaktan dövebiliyorum. Bu arada manam bitmeseydi flash'ı da yoktu. Çok rahat burada kill alacaktım. Minyon dalgası bize pushlayacak. Aslında burayı freezelersek var ya, rakip takım böyle çok manyak geriye düşer. Farm almaya geldikçe hep Q ile döveriz. Cassio gibi bir şampiyon oynarken arkadaşlar early game'de geriye düşmeniz aslında muhtemel. Erken oyunda geriye düşerseniz şaşırmayın ama geriye düşmemeye çalışın. Ya bu şampiyon geriye düşse de böyle 0'a 2, 0'a 3 gitse de oyunda 5-10 dakika sonra manyak bir etki yaratıyor. Direkt comeback atıyor. Yani karşınızda Cassio vardır, 0'a 2, 0'a 3 falan gider. Aman diyeyim böyle galyana kapılıp direkt kafasına atlamayın. Dakikayla orantılı olarak bu şampiyonu oynarken farmımızı götürebiliyoruz rahat bir şekilde. Eğer çok fazla savaş çıkmazsa, sağa sola gitmezseniz lane'de çok rahat bir şekilde LCS farm yapabiliyorsunuz derken 1200 gold'umuz oldu. Base atıp Tanrıçanın gözyaşını alalım. İlk base'den eğer bu eşyayı alabiliyorsan gerçekten olmuşsundur abi. Hemen bir tane de kara mühür alayım. Manamız sürekli yenilenecek. Rakibimizi koridorda outplay edeceğiz. Bu arada Q yeteneğimiz çok az mana yiyor abi. Bunu sürekli kullanabilirsiniz laning aşamasında. W'yu de zaten adam üzerinize atlarsa direkt kafasına yapıştırın. Den den derereren den derereren den derereren den dererere dererere. <laughs> Bunu da ben alayım. Yaşasın be, 2'de 2. Garen çok güzel baitledi abi burada rakip takımı. Bakın normalde minyon dalgasını bu şekilde bırakırsam bana doğru pushlayacak ve Diana manyak bir şekilde farm kaybedecek. Ama ben bunu istemiyorum. Manam da var. Lane'i seriden pushlayayım, sonra bir base atıp geleyim.
Oy, toteme çıkmıştım tam da. Diana geldi abi. Şöyle de bir ultiden slow yesin de. Ultiyi illa bize dönükken atmamıza gerek yok abi. Slowlamak için de atabiliriz burada. Derken adam çok güzel çıktı yalnız buradan ya. Ya İnanılmaz bir şekilde çocuk ölmedi abi. <laughs> Dualarla falan yaşadı burada. Ha, bot lane'de bir hareketlilik var. Lane'i pushladığım gibi hemen bota koşuyorum. Belki buradan bana bir şey çıkar edasıyla. Umarım bakalım. Belki Thresh'e yetişebilirim. Aynen Thresh'e yetişecek gibiyim ya. Hadi oğlum. Yalnız şöyle bir baktığımda dakika 9'da 80 CS yapmışız. Gayet iyi. Koşu yoluna şöyle bir W derken arkasından bir Q bir E'ler daha derken alırım ben bunu ya. Yes be, kill bize kaldı zehirden. Çok güzel. Şu minyon dalgasının pushlanmasına hemen yardımcı olalım. Direkt kestiğimiz için buradan hemen Drake'e girebilirim. Zaten mid'de de çok üstünüm. Diana gelse de onu keseriz diye düşünüyorum. Bu arada AP şampiyonlar arasında tek başına Drake ve tek başına Baron olabilen char'lar arasında ilk sırada yer alıyor. AP bir şampiyon düşünün ki tek başına Baron yapıyor abi. Dakika 20'de bu maç olur mu bilmiyorum ama izleyip göreceğiz. Belki tek başımıza Baron yaparız. Direkt 3 eşya alıyorsun abi. Şampiyon tek başına Baron kesiyor ya. İnanılmaz, yok böyle bir şey. Yenilmez rünü sayesinde zaten takım savaşlarında acayip güçleniyor çarımız. Sponsorum olan Joy Alışveriş sayesinde %15 indirimli olarak RP satın almak için açıklama ve yorum kısmında bulunan Joy Alışveriş linkinden siteye erişip RP satın alabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bak şimdi vadi tek atacak kuleye. Look at this. Nice. Ben bunu bir tane daha vurdurursam var ya, bu oyunu direkt midden açarım gibi ya. Tamam, midin ikisini de açtık. Ben şuraya bir pusmak istiyorum. Bence gelir buraya. Şaka gibi. Ciddi olamazsın. Script mi lan bu? Oha. Bot lane'e bir roam atacağım abi. Buradan belki bir şey çıkar. Ultim yok ama yine de W'dan güzel bir slow geldi. Kitle kontrole soktuk. Vayne'i oynayabilirim. Çok güzel be. İkisini aynı anda öldürdük. Gayet güzel bir roam denemesi. <laughs> Nice. Ya şu an bulunduğumuz metada mid lane'i kazanıp sağa sola koşan, Drake'i alan, vadiye koşan direkt kazanıyor abi. Şu an oynadığımız şampiyon bunu yapmak için çok elverişli. Cassio'nun lane'i kazanmama ihtimali yok. Birçok matchup'ı direkt zaten kazanıyor. Lane'i kazandığımız gibi hemen Drake'e koştuk, vadiye koştuk. Vadiyi aldım, mid lane kulelerini açtım. Eşyada direkt öne geçtim bak. Şu an karşımda durabilecek hiç kimse yok. Kesinlikle bu char'ı oynamanızı tavsiye ediyorum. Nerf yemeden oynayın abi. Eliniz alıştığı zaman zaten Q'ları falan kaçırmıyorsunuz. E ile de güzelce rakibinizi kite'layıp takım savaşlarını direkt kazandırabilirsiniz. Zaten yan taraftan girdiğimiz kan tadı ve açgözlü avcı sayesinde olsun, E yeteneğimiz sayesinde falan olsun. Burada sürekli can yeniliyoruz abi. Şampiyonumuz deli gibi hasar atıp deli gibi de tanklamaya sahip oluyor. Diana'yı bir yakaladım şurada. Roam'a çıkmıştı. Flash'ını aldım Diana'nın.
Riven'a, Riven'a, Riven'a. Çok iyi abi. Riven orada W'mdan ve R'mden çıkamadı. Burada da direkt zaten hasarı bana yetmedi. Burada ben kayacıları falan kestim. Tekrardan bir Riven'ı oynamak istiyorum. Hemen kafasına QWE'yi koydum. Abi Cassio'nun W'sunu yemek istemezsiniz ya. Gerçekten oyundaki en kanser skill'lerden bir tanesi olabilir bu Cassio'nun W'su. Rakibi direkt outplay'liyor. Adamın kaçacak hiçbir yeri yok. Yapacak hiçbir şey yok. Yeteneğini kullanamıyor zaten içerisindeyken. Hayır bir de istediğin yere atabiliyorsun ya, artık değişti. Manyak güçlü oldu. Char'ı lane'de kampladığınızı varsayıyorum. 10 dakika sonra gene farm yapıp toparlıyor. Tek bir ultisine bakıyor ya fight kazandırması. Düşünsene fight'ta flash R atıyorsun ve rastgele 2-3 kişiyi orada taş ediyorsun. Geri düşmüş olmanın hiçbir anlamı kalmıyor yani. Char gene yok ediyor. Abi mid lane'de bir hareketlilik var. Yani ormanı temizledim, alt koridoru temizledim. LCS farm yaptım adeta. Birazcık da adamları farmlayalım. Jarvan ultisini kapatsa ben onu <laughs> orada alacağım da bakayım. Hop kalmadı bana, okey. Şu an Rabadon parası birikti. Acaba Rabadon mu alsam yoksa başka bir şey mi alsam diye düşünüyorum da. Rabadon daha güzel olur herhalde ya. Rabadon alırsam tek başıma Baron yapacağım. Abi Rabadon'u aldım. Direkt lane'e uçuyorum. Şöyle bir ulti koyacağım. Hepsi sazan gibi atladı. Benim tek başıma TP attığımı gördükleri için beni alabileceklerini düşündüler burada. Ama alamazlar. 3'te 3. Gayet iyi Zhonya. W koyacağım. Kalacaklar öyle. Penta mı? Penta mı? Penta be! Yes be! Oğlum çok iyi ya. Çok iyi be. İşte bu. Cassio'yla da sezonun ilk pentasını attık abi. Yaşasın be. Abi inanılmaz güçlü şampiyon. Harbiden hakkını verdik burada oynayarak da. Şu Penta'nın hatırına like butonunu patlatalım abi. 1000 like istiyorum bak. 1000 like. Patlat patlat. Direkt patlat. <laughs> Baron'u da erittik burada saniyesinde. Abi Riot bu char'ı nerflemeden yardırın gidin direkt mid lane'de parçalayın Cassio'yla. 670 AP yaptık ve daha alacak birçok eşyam var. 21 dakikada 210 CS. Mükemmel ya. Farm yapmasını geçtim. Kitle kontrolü var, hareket hızı var, tek atması var, can çalması var, tanklaması var. Solo baron oluyor, penta atıyor. Daha ne yapsın bu char? Serap'ın şefkatini bekliyorum abi. Serap dolduğunda tekrardan bir dalacağım rakibi ama içimde Yuumi var aslında şu an. Yuumi ile belki güzel şeyler yapabiliriz. Böyle Riven'ın kafasına bir W. Çok güzel. Thresh yerinde sabitlendi. Şöyle bir Q, iki tane E atsam ölür herhalde. Aynen. Q'muz biliyorsunuz ki şu an şu seviyede direkt 1K vuruyor. 3 saniyede 1K adamın canını alıyor. Zaten 2 saniyede bir doluyor. Rakibi çok rahat bir şekilde burada eritebiliyoruz abi Q yeteneği sayesinde. Manyak hasar atıyor. Abi Joss <laughs> Riven ne yazmış, inanılmaz.
Ve burada rakip takımdan Sur geldi abi. GGVP. Çok güzel maçtı be. Abi inanılmaz. Düşük elo'dan falan çok rahat bir şekilde çıkabilirsiniz abi. Ben o kadar tryhard oynamadım. Yani eğlenirken burada maçları da çok rahat bir şekilde domine edip taşıyabiliyorsunuz gerçekten. Evet, atılan hasarlar bu şekilde abi. Gayet güzel hasarlar bırakmışız. Ben çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın abi. RP çekilişine katılmayı kesinlikle unutmayın. Bana RP lazım değil diyorsan da bir like'ı eksik görme. Like butonuna bir tane yumruk salla şöyle. Öpüyorum. Bay bay.
I could show you how to defeat the